Arkadaşlar bir vlog çekmek istedim dışarıdaki. Ya bu nasıl bir havadır ya? Fark edemedim bu kadar soğuk oldu. Saçım başım dağıldı mı? Neyse arkadaşlar, hastaneye gittim. Gitmişken de dedim bir vlog başlatalım buradan. Hem farklı farklı yerler görünsün istedim. Hani hep sürekli ev sürekli ev olmasın diye. Ya bu ım, demir vitamin eksikliği beter bir şey. <laughs> Sürekli hastaneye gitmem gerekiyor. Öyle bir sıkıntı var. Ve hani bir türlü de tam anlamıyla geçmiyor. Sabah akşam uyuyan birini düşünün yani. Sürekli öyle haldeyim. Şu an boş bir olabilir belki ama ne konuşacağım sabah sabah. Saat dokuz buçuk falan. Haliyle hani ım, diyemem size şunlar bunlar oldu diye. Bir de haliyle aç karnına dolanınca şu an kan tahlili vermek için aç karnına gitmem lazım. Şeker vesaire belli olsun diye. O yüzden de pek e, konu gelmiyor aklıma. Ama buradan da başlatmak istedim bir farklılık olsun diye. Umarım güzel bir video olur, eğlenceli bir video olur. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Neyse, sizde durumlar nasıl? İyisinizdir umarım. Umarım hastalık vesaire yoktur. Ki ya fark ettiğim kadarıyla pandemiden kaynaklı bir sürü hastalık türedi zaten. Üredi. Yani çoğaldı. Bu nedir? Çünkü sürekli bakıyorum. Pandemi olmasa bile e, tamamen bizi nasıl bir hastalık bekliyor? Gribal enfeksiyon vesaire gibi. Çok saçma sapan şeylerden dolayı artık hastaneler de dolmaya başladı. <laughs> Umarım siz iyisinizdir. Çünkü gerçekten çekilecek çile değil ya. Ve hani e, şu an anemi olan kişiler beni çok iyi anlayacaktır. Çünkü ne yaparsa yapsın bir türlü bu ım, yorgunluk gitmiyor. İlaç tedavisi vesaire uygulanması gerekiyor ve bence ilaçla vesaire daha kolay. Baktığımda birçok kişi şey yapabiliyor. Hmm, hastanede yetersiz kaldığı için ilaç yöntemi iğne vesaire yollarıyla bunları halletmeye çalışıyorlar. Bu da birçok kişiyi zorluyor. Çünkü şey gibi düşün, mesela benim erkek kardeşim öyleydi. Bildiğiniz hani çok ciddi soğuk, elleri buz gibi oluyordu. Benim o kadar değil eski nazaran ama şu an bir tık daha iyi. Geldim ben hastaneye. Daha sonra haberdar ederim sizi. Evet arkadaşlar. Çıktım. Yalnız şöyle bir durum var. Sanırım polikistik over sendromu ile alakalı bir problem var. Yani öyle bir hastalık olma ihtimali var diye sevk ettiler Eskişehir'e. Bakalım yarın gideceğim. Yani şüphelerim o doğrultuda benim de. E çünkü vücutta sivilcelenme, kılma vesaire durumlar artıyor. Bu tarz sendrom denilen hastalık aslında hastalık da. Bakalım. Gerçi yani ben bunu şaka gibi geçenlerde bir tane e, YouTuber'ın e, polikistik overle ilgili videosunu izlemiştim. Neyse, ne diyordum? İşte polikistik over şüphesi varmış. O yüzden e, hastaneye yönlendirdiler. Bakalım. Yani aslında tahmin ediliyordu çünkü e, böyle bir sendromla nasıl oluşuyor? Vücutta e, tüy artışı, kıllanma. Daha sonra sivilceye bağlı kaşıntı oluştuğunu bunu bilmiyordum. Yani sanırım artık <laughs> muhtemelen ben de polikistik over inşallah olmaz ama şüphesi olduğu için olursa bile onunla ilgili videolar çekeceğim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Eve geldim. Şöyle ki en son ben sizi nerede bırakmıştım? Halk Kütüphanesi'nde bırakmıştım değil mi? Halk Kütüphanesi'nden üç tane kitap aldım. Üçü de sanırım kişisel gelişimle alakalı. Ee, bunlara ben çok fazla önem veriyorum yani. Hem kişisel gelişim kitapları okumayı hem de aynı zamanda bunu hayatıma geçirmeyi. O yüzden de çok hoşuma giden bir hmm, kitap, birçok birçok kitap aldım diyebilirim. Ee, evdeyim şu anda. Yani yemeğimi yedim. Saat ikiye geliyor. E, muhtemelen bugün cilt bakımıyla ilgili vesaire bir şey yapmam herhalde. Ama şey yapabilirim. Yarın hastanenin orada falan çekebilirim. Bir şeyler daha hani tamamen gittim geldim gibi bir şey olmasın diye düşünüyorum. Şimdilik görüşürüz.
Evet arkadaşlar, sözde Eskişehir'de vlog çekecektim ama hastanede çıkamadım. Meşhur Fatma Coşkun. <laughs> Fatmacık. <laughs> Fatma da geldi bugün hafta sonu. İkinci gün vlogumuzda. Fatma'yla yine muhabbet etmemizi istiyorsanız yorumlara yazın belki. <laughs> Neyse arkadaşlar, hastaneye gittim, çıkamadım. Yani şöyle ki şöyle saçma bir durum oldu. Ee, size söyleyeyim. Doktor randevusu kabul etmiyor gibi bir şeyler oldu ama sabahında gittiğimde o alakalı bir durum değildi. Otopsi falan yapıyormuş o zaman. Yani ayın bir, ayın bir diyorum. Ee, saat bire kadar o yüzden bekledim. Aç aç gittim bir de boşu boşuna mis gibi. Keşke gitmez olaydım. Neyse, dert yanmaları bırakıyoruz. Ondan sonra saat birde bir buçuk mu iki mi? Belki üç de olabilir. Saat hatırlayamadım şimdi. O saatte işte gittim. Muayene oldum ama bir ay sonra tekrar gideceğim. Sonra Aralık'ta bir daha gideceğim. Ee, kontroller vesaire olacağı için net bir şey yok henüz. Ya keşke çekebilseydim bir şeyler ama hastaneden çıkamadım. Öyle bir problem oldu işte. Ama işte on beş yirmi dakikalık bir şey çıkar herhalde bu vlogda. Belki akşam cilt bakımı falan da yaparız aynı zamanda hani. Boş geçmesin böyle, sırf sadece yolculuk vesaire olmasın istiyorum. Fatma, sen neler söylemek istersin?
Gezememiş, o yüzden pek bir şey izlemek istemiyorum.
<laughs>
Gezseydi eğer ben de izlerdim ama neler çektiğini de bilmiyorum. Güzel şeyler çekmiş de olabilir. Ablamın sağı solu belli olmaz.
Allah Allah.
Bu kadar.
Başka bir şey söyleyecek misin?
Hayır. Beni izlediğiniz için teşekkürler.
<laughs> En yakın sürede Fatma'ya da bir YouTube açalım. <laughs> Okulda olanları anlasın. Dedikodu daha iyi.
Bu arada herkesi ifşa ederim.
<laughs>
Ama bizim okulda dedikodu bitmez.
E, tabii o kadar kişi var. Neyse arkadaşlar, muhtemelen akşam vlogu yaparım. Belki yani akşam vlogu neyse, akşam cilt bakımı yaparız. Sonra kapatırım gibi geliyor. Çünkü hani bir aylık bir, bir aylık bir vlog çekmeyi düşünmüyorum sonuç itibariyle. Neyse, umarım eğlen, eğlenirsiniz. Umarım güzel bir vlog olur. Akşam görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Vlogumuza devam ediyoruz. Ee, şimdi sabah rutini yapmak istiyorum. Yani akşam rutininden ziyade ve şöyle bir şey yapalım istiyorum. Hani fiddy metodunu yapalım. Birçok yerde duymuşsunuzdur. Ee, fiddy metodu nedir? Haftada bir ya da on günde bir yapılan e, cildi eksfoliye eden bir şey, şey diyebiliriz, rutin diyebiliriz. Yani burada ne yapıyoruz? Asit kullanıyoruz, kil maskesi kullanıyoruz, yağ bazlı temizleyici kullanıyoruz. üç adımda yani. Daha sonra su bazlı temizleyici temizliyoruz ama bu şekilde ilerleyişte ne oluyor? Ee, ciltteki oluşan sebum azalıyor. Sivilce lekeleri azalıyor. Gözeneklerde küçülme oluyor. Aynı zamanda elimizde pütür pütür gene kapalı komedonları da yavaş yavaş cildimizi arındırmış, uzaklaştırmış oluyoruz. Şimdi ne yapacağım derseniz ben yüzüm asit uyguladım.
Yani ama tek sorun şu, bu alkol içeren bir ürünmüş. Ben bunu aldıktan sonra fark ettim. Şöyle göstereyim. Facelab'ın salisik asitli bir ürünü. Bunun içerisinde ne var derseniz, bunun içerisinde su, alkol denatı olduğu için evet biraz sıkıntı. Ben alkol denatın cildi tahriş ettiğini söylemiştim. Fakat dediğim gibi aldıktan sonra fark ettim bu durumu. Daha sonrasında salisilik asit bulunuyor ki en yüksek oranda yüzde ikilik olarak kullanılıyor ki e, gözenekleri temizlemede, sivilceler etkili olarak gayet yeterli bir miktar oluyor bu. Alonte'yi sakinleştirici çiçekler. Yanlış hatırlamıyorsam papatya öz olması gerekiyor. Parfüm var ama çok yoğun değil. Ben astım hastası biri olarak çok yoğun bir parfüm kokusu almıyorum burada. Daha sonrasında e, pantenol var ve işte hyaluronik asit yanlış hatırlamıyorsam kalsiyum hyaluronat olan geçen bir ürün var. Bunu on beş dakika kadar yüzümüzde bekletiyoruz. Daha sonrasında kil maskesi uygulayacağız. Burada kil maskesi olarak iki tane önerim olabilir size. Claderm'in bir şu şekilde. Yine sanırım kameradan yana bir problemimiz var. Hadi bakalım. Evet, kamera yine bozulmuş sanırım. Şöyle Claderm'in, evet, Claderm'in şöyle aloe veralı bir hmm, kil maskesi var. Ve bu sanırım Dermokil'in alt markası olarak geçiyor. Çünkü e, burada iletişim adresi olarak dermokil nokta com diyor. Ya da direktman kısaltım olarak Dermokil Derm olarak gelmişti. Burada yosun özlü kil bulunuyor. Şu şekilde. Bu da nasıl bir ürün derseniz, bu da toz formunda, bu kendin yap tarzında. Bu içerisinde sıvı bulunan bir türde. Işık gerçekten benim sinirimi bozmaya başladı. Bu acaba şu an kullandığım ışıkla alakalı olabilir mi? Bir deneyelim şöyle. Yok, yine aynı, her türlü böyle olacak. Neyse. Son ışıkla devam ediyoruz. Neyse, bu Claderm'i de kullanabilirsiniz ama bunun içinde salisilik asit olduğu için hiç gerek yok e, tonik kullanmaya mesela. Bunu uygula, uygulayabiliriz ya da bunu toz formunda uygulayabiliriz. Ben salisilik asiti yüzümde on on beş dakika kadar beklettiğim için o yüzden şu an asit içermeyen bir kil maskesi kullanmak istiyorum. Bunun içeriğinden bahsedeyim. Hemen nerede yazıyor göremedim şu an. Hı. Ee, kil, kil ilk sırada bunlar. Daha sonrasında bu başta da bahsettiğim gibi yosun özü bulunuyor. Daha sonrasında hmm, gliserin bulunuyor, pantenol bulunuyor. Yani nemlendirici bir maske aslında bu. Şimdi ne yapalım? Ben burada karışım olarak hazırladım. Biraz katı formda hazırladım. Bunu yüzüme uygulayacağım.
Çok kalın olmamak kaydıyla ince bir tabaka halinde dağıtıyorum. Umarım gözüküyordur. Bugün kamerada gerçekten bir problem var. Neyse. Bunu kuruyasıya kadar bekleteceğiz. on on beş dakika kadar. Sonra bunu yıkayacağız. Daha sonrasında cildimizi kuruladıktan sonra yağ bazlı temizleyici ovacağız cildimizi. Yani yağ, yağ bezeleri olsun, sivilceler, komedonlar olsun, kapalı komedon, açık komedon, yani sivilce olarak her türlü. Aynı zamanda haftalık olarak ya da on günde bir olarak yaptığımız için cildimizi arındırmış oluyoruz. Yani bu bir haftalık bakım. O yüzden de uygulamak istedim. Uzun zamandır yapmıyordum çünkü. Burada ne yapıyoruz derseniz, ee, haftalık bakımdan amacı nedir? Cildi arındırmak, gözeneklerden vesaire. Hem de fidye olarak yaptığımızda sivilcelerden uzaklaşmış oluyor cildimiz. Ben bunu kurutayım, geleyim. Ondan sonra devam edelim. Uyguladım, geldim. Ön tarafına, boynuma da dahil olduğu için. Şimdi kuruyasıya kadar bekleyeceğiz bunu. Kamera keşke düzelsin. Ee, şey yapacağız sonrasında. Yıkadıktan sonra kurulayacağız. Yağ bazlı temizleyici uygulayacağız. Onu da bunu uygulayacağız. Şimdi ben yüzümün kurumasını bekleyeceğim. Bir on on beş dakika sürer muhtemelen. Daha sonrasında durulayacağım ve yağ bazlı temizleyici çıkartacağız. Evet arkadaşlar, yüzümdeki maskesini yıkadım. Yağ bazlı temizleyici uyguladım. Yağ bazlı olarak da Yves Rocher'unkini kullandım. Çünkü içerisinde asit ya da niasinamid gibi kurutucu etkileri bulunmayan bir e, yağ bazlı temizleyici. Bunu uyguladım. Daha sonrasında Simple'ı biliyorsunuz zaten. Allah. Simple uyguladım. Kamerayı niye böyle aşağıdan tutuyorsam artık. Neyse. Simple uyguladım. Ee, Simple zaten içerisinde asit vesaire bulunmayan güzel bir temizleyicisi bu. Şu canlandırıcı olan. Daha sonrasında cildimizi yorduğumuz için yoğun nem verelim diyorum. Onda da zaten Revlon markasının hyaluronik asitli toniğini uygulayacağım. Bu toniğin amacı cildi nemlendirmek. Anlık da olsa, çünkü hyaluronik asit ilk başta anlık bir nem veriyor. Cildi sakinleştirme özelliği çok beğendim ve e, şöyle bir durum var. Ben geçen videoda şuradaki sivilcemle ilgili bir Reels çekeceğimi söylemiştim. Fakat o yine kaldı. Şöyle açıklayayım size. O nasıl geçti? Cildim çok hassas olduğu için ağrılı oluyordu. O dönemde de ben şöyle bir yöntem uyguladım. Bu Revlon markasının toniğini uyguladım. Daha sonrasında Claderm'in e, Aloe veralı jelini uyguladım. Aynı bölgeye yoğun bir şekilde uyguladım. Daha sonrasında şuna geçtim. Yves Rocher'ın şu aloe veralı olan vücut e, losyonu olarak geçen, yani vücut sütü olarak da geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam sitesinde ama bu ürünü kullanıyorum. Bunda zaten içerisinde sakinleştiriciler, papatya falan bulunuyor. Papatya cildinize iyi gelmeyebilir. Bunu uyarmak isterim özellikle size. Ama onu uyguladım. Aloe vera uyguladım arasında. Bunun içinde aloe vera var. İki kat yoğun nemlendirmektense bir anda iki kat yavaş yavaş nemlendirdim diyebilirim. Toniği uyguladık bu şekilde. Cildimiz emiyor ki şu dokuyu çok sevdim. Yani dolgunluk kazandırdım. Kesinlikle söyleyebilirim. Cildime hassasiyet yapmadı. Cildimi gayet güzel bir şekilde nemlendirdi. Şu an evet emildi diyebiliriz. Cildim şu an hassas olduğu için yani dört kere neredeyse yıkadık mı? Sanırım dört kere uygulamada yıkadık ya üç kere. Bu yıkama aşamalarında cildimiz zaten fazlaca sebumundan uzaklaştı. Yani yağlanmadan uzaklaştı. Fakat nemlendirmezsek o sebum tekrar gelecek. Yani diyecek ki cilt ben kuruyorum, sebum üretmeliyim. O yüzden bugün kamerayı da yanlış yerleştirmişim. Neyse. Yoğun bir bakım yapıyorum o yüzden. Hem böylelikle sivilce izlerim de yavaş yavaş geçecek. Bu asitli uygulamayı haftada ikiden fazla yapmıyoruz. Kil maskesini de haftada bir, on günde bir o şekilde yapıyoruz. Fidede ise, yani fide, fide metodun ise bir haftada bir, on günde bir yapıyoruz. Yani bir hafta içerisinde çok fazla eksfolyasyon ürünleri eklemeyeceğiz ki cildimiz yorulmasın. Ha, bu arada şey anlatacaktım size, burada bıraktım. Ee, Koza diye bir tane kükürtlü sabun denemiştim. Onu da size söylemeyi unuttum geçenlerde. Güzel fakat biraz şey yapıyor, cildi kurutuyor. İçerik listesini şöyle bırakabilir miyim acaba ya? Umarım gözüküyordur. Şu şekilde. İçerisinde en son tadı su var. Parfüm çok az vardı. Sülfür yani. Kükürt dediğime bakmayın, sülfür ve çözücü ajanlar var. O yüzden cilde zararlı içerik bulunmuyor. Ama kurutucu mu? Kurutucu. Çok, fakat şöyle bir durum da var. Sivilceleri de etkili. Mesela şöyle bir ürün. Kabul edelim, biraz kötü kokuyor. <laughs> Onu söylemem gerekiyor. Ama şey, etkinliğini görüyorum fakat çok sık kullanmamak lazım. Kurutucu bir etkisi olduğu için. Ben güneş kremimi kapattıktan sonra süreceğim. Şey de yapabilirdik aslında. Bunu göstermeyi unuttum.
Bitmek üzere olan bir Vantik'in, bunu da sürecektim aslında, unuttum. Vantik'in şöyle bir Artemis Centella'sı var. Bunu Artemis'lisine kullandım, gayet güzel ama her cilde iyi gelmeyebilir. Biraz alerjik bir hmm, bünyeyseniz benim gibi iyi gelmeyebilir bazen ama ben beğendim. Şu şekilde. Hem tonik hem serum formunda. Bitki özü bulunuyor. Tamamen bitki özü. Sanırım nemlendirici içerik vardı. Şu an Kore cihazı için tam bilemiyorum ama gayet güzel, hoşuma giden bir ürün oldu. Tekrar alır mıyım zannetmem çünkü hem fiyat olarak tek bir serum ya da tonik olarak baktığımızda bu fiyatı karşılayacak bir sürü içerik bulunuyor. O yüzden pek bunu tercih etmiyorum. Daha sonrasında en son adım. Ben bunu bir yerlerde unutmuşum. Buldum. Tekrardan kullanmaya başladım. Yves Rocher'dan daha iyi nemlendirdiğini söyleyebilirim. Vanilyalı bir kokusu var. Bu kadar benim sabahki bakım rutinim. Güneş kremini bu emdikten sonra uygulayacağım, çok uzamasın. Vlogda belki yemek vesaire tarzı bir şeyle devam ettirebiliriz. Şimdi görüşürüz.